Bizim kadromuz bu sezon Avrupa'da fırtına gibi esecek, yine bir destan yazacağız. Siz Fenerliler de oturup izlersiniz ancak.
Oradan. Siz en son ne zaman Avrupa'da bir başarı elde ettiniz? Bizim UEFA finalimiz var, unuttun mu?
Final mi? Siz de unuttunuz herhalde. Şike skandalıyla nasıl yerin dibine gömüldüğünüzü. UEFA finaliyle övünmek yerine o utanç verici dönemi hatırlasanız daha iyi olur.
Şike diyorsun ama bizim ligdeki başarılarımız ortada. 28 şampiyonluk diyoruz. Sen kaç tane sayabiliyorsun? Bizim kupalarımızın sayısını unuttuk, sizinkiler desen toz tutmuş müzede.
Tabii tabii. 28 şampiyonluk deyip kendi kendinizi kandırın. Bizim gerçek şampiyonluklarımız var, hem de Avrupa'da kazanılmış. Siz ise Türk Telekom Arena'ya gelmekten korkuyorsunuz. Çünkü Ali Sami Yen'de kabus görüyorsunuz.
Ali Sami Yen deyip durma, sizin stadınızda da Fenerbahçe bayrağı dalgalandı. O günleri nasıl unutuyorsunuz? Bizim bayrağımız sizin mabette dalgalandı. Hem de alnınızın çatısında.
O bayrağı astınız ama Avrupa'da dalgalandıramadınız. Bizimkiler ise Madrid'de, Kopenhag'da, Manchester'da dalgalandı. Avrupa Fatihi diyorlar bize, sizse derbi Fatihi olmaya devam edin.
Avrupa Fatihi olsanız da Türkiye'de biz kralız. Sürekli şampiyonluk rekorları kırıyoruz. Siz sadece geçmişle avunuyorsunuz. Son 10 yıla bak, kaç kez şampiyon oldunuz?
Geçmiş mi dedin? Geçmiş dedikçe 20 yıl öncesine gitmen gerekiyor. O zamanlar ortalarda yoktunuz, biz Avrupa'yı fethederken siz hala statta çay içiyordunuz.
Çayı statta içtik ama siz de şampiyonluk hayallerinizi evde televizyon başında izlediniz. Bu sezonda öyle olacak. Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu izlerken Galatasaraylılar yine sinir krizi geçirecek.
Siz de bol bol teselli kupalarınızı dizin evde. Fenerbahçeli olmak zor, hep bu sene bizim sene deyip hüsrana uğramak. Bizim içinse başarılar alışkanlık haline geldi. Yine farkımızı göstereceğiz, izleyin de öğrenin.